Herkese merhabalar. Bugünkü incelememiz telefon tutacağı, hem araba hem ev için kullanabileceğimiz telefon, tablet, notebook tutacaklarını inceleyeceğiz. Toplu şekilde alım sağlamadım. Arasında 3'er 5'er gün farklarla veya indirim geldikçe aldığım tutacakları inceleyeceğiz. En azından kutularından çıkaracağız ve göreceksiniz. Sırayla başlayalım. Öncelikle standart mıknatıslı bir telefon tutacağımız var. Araba için kullanılan. Izgarasına takıyorsunuz ve telefonun arkasında kabınız varsa, metal gibi metal uçlu bir kabınız varsa onlarla etkileşime geçiyor. Şu şekilde telefonunuzun arkasında bir şey olması gerekiyor ki yapışması için. Aldığım tarihteki fiyatına bakıyorum. Fişini hala içinde. 7 lira 35 kuruş gibi bir fiyat gördüm. Değil. 27 liraya almışım bunu. Buyurun 27 TL. Şu şekilde gösterebilirim. Telefonla koysanız ne koysanız tutması, yani gücü bayağı güçlü bir tutuşu var. Hiçbir şekilde telefonda olsa ağırlıkta olsa tümseye de girseniz araçla salmıyor. Bu birinci ürünümüzdü. Devam ediyorum. Ayrıca mıknatıslının içinden küçücük bir şöyle mıknatıs parçası da çıkıyor. Yani yuvarlak ince bir şey. Onu telefonunuzun arkasına yapıştırarak da tutturabilirsiniz. Fakat hoş olmayabilir. Bir tane Go Smart'ın şöyle bir ürünü var. Zamanında 14 liralık bir fiyat etiketi, yani 15 liralık bir fiyat etiketi varmış üzerinde. Bunu da denemesini yapalım. Basit, kolay, kullanışlı. Yine ızgara modülüne takıp şu şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Edis, telefonu verir misin? Şu telefonu ver.
Telefon veriyorum.
Ver.
Uy.
Deneyelim.
Video başlık mı?
Evet, hiçbir şekilde bunda da salma yok. Güçlü bir tutuşu var bunda da. Söylediğim gibi basit, kompakt bir cihaz. Alet. Şurada şöyle açabildiğiniz yeri var. Şimdi diğer ürüne geçelim. Diğer ürünümüze geçelim. Bu sefer bir telefon tutacağımız yine var. Fakat evde kullanabileceğiniz, aynı zamanda tablet de olarak da kullanılabiliyor. Şöyle bir kullanımım var. Ediz'cim tabletini de ver bakın. Kutusu çok küçük bir kutu. Şu şekilde. İçinden kullanım kılavuzu veya bakalım ne çıkmış. Evet, kullanım kılavuzu var.
Şöyle bir ürün. Şöyle. Şöyle gösterebilirim. Şunun arkasındaki şuralara geliyor. Yani tablet için bence çok uygun değil. Biraz daha yatıralım hatta şöyle. Telefon için bence çok ideal. Arkasındaki silikon yerleri de fena değil. Yani telefon için gayet iyi. Fakat tablette nasıl durur? Bakmak lazım. Kabını çıkarmadan şöyle bir deneyiverelim. Yani fena değil. Al tabletin. Yani aslında bu kullanışsızmış biraz daha. Malzemesi de bayağı kötü. Sadece kompakt. Bir yere koyarken, taşırken bayağı ince bir alet ki keza kutusu da aynı şekilde. Şimdi diğerine geçelim.
Bunu kaç aldın?
Hatırlamıyorum onu kaç aldığımı. Çok pahalı değildir yine de ama hatırlamıyorum. Bu da yine tablet, telefon olarak gözüküyor. Güzel bir şeye benziyor bu da. Bunları ben dediğim gibi farklı zamanlarda aldığım için çok hatırlamıyorum. Yine Polo Smart'ın zaten çoğunlukla Polo Smart, Piranha, Onvo var. Free Zone diye bir şey var. Bu bayağı ağır duruyor. Malzeme kalitesi olarak yine plastik fakat diğeri gibi değil. Bu bayağı güzel. Şöyle boyut var. Dakika bir gol bir şurası. Ha, vidalar için şöyle çıkışı var. Şöyle göstereyim bunu da. Öne eğdiriyor mu? Eğdirmiyor. Telefon için gayet ideal. Elizciğim tableti alabilir miyim tekrardan?
Tamam. Alayım.
Ver bakalım. Kılıfını da çıkartalım da.
Çıkartıyorsun. Hı?
Şimdi 10 inç üstü bir tablet deniyorum. Öne eğdirme yapacak mı? Yani yapmadı. Şöyle yukarıya doğru ayarlasak. Keza yine iyi. Şöyle gösterebilirim. Fena değil. Elizciğim alabilirsin tabletini, oraya koy. Dikkatli ol, düşürme. Yani bu ürün fena değil. Boy ayarlanabiliyor. Yine bu da kompakt. Şu şekilde. Yani malzeme kalitesi olarak da iyi duruyor.
Bunu da fişi yok içinde. Yani ne kadar aldığımı bunu da bilmiyorum. De büyük ihtimalle 40-50 lira civarındadır maksimum. 30, 40, 50 diye gidiyor büyük ihtimalle bunlar. Çünkü daha üstü telefon tutacağına gerek yok bence. Şöyle bir ürünüm var. Daha büyük cihazlar için yine notebook standı olarak gözüküyor. Ki bu ürünü kullandım, hatırlıyorum şu an. Daha öncesinde. Evet. Bu ürün aşırı kompakt ve güzel. Telefon, tablet vesaire için şöyle kademeli şekilde açılıyor. Şuralardan çıkıyor. İsterseniz böyle şu şekilde kullanabilirsiniz. Tablet için nasıl olacak derseniz şu şekilde boyu uzuyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde böyle farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Böyle yine bayağı bir açılım sağlayabiliyor. Bunu da 30-40 civarına almıştım. Onvo marka. Şu an ne kadar oldu hatırlamıyorum. 3-5 aylık birçoğu. Fakat şöyle arkasında da sabitlemek için şurası için yeri var. Hiçbir şekilde kaymaması için. Aşırı güzel bir telefon tutucu. Memnunum. Daha önce söylediğim gibi kullandım. Şöyle bir telefon tutucumuz var. Araba aynası için. Bu da hiç açılmamış. Üstü tozlanmış fakat açılmamış.
Baba, ben tabletimi oynayacağım.
Tamam, sesini kıs, tamam mı? Bunun içinde fişi var. Hemen bakıyorum fişten ne kadar olduğuna.
Ses kısıktı.
Tamam. Telefon tutucu. Maksimum ne kadar ya? Yazmıyor ki. Evet, fişleri buna ait değilmiş. Bu da malzeme kalitesi olarak yine plastik fakat diğerindeki gibi güzel bir kalitesi var. Şu büyük ihtimalle şöyle aynaya takılıyor. Şöyle. Bunda herhangi bir genişleme payı vesairesi yok. Uzama payı, kısalma payı var mı? Şuralardan ayar kısımları var üstlerden. Altta da keza aynı şekilde.
Yani bu da fena değil ürün olarak. Güzel bir ürün. Alınabilir mi? Dediğim gibi şu an fiyatını bilmiyorum. Fakat malzeme kalitesi olarak güzel. O yönden önerebilirim. Yani ucuz bir fiyattaysa, hala 100 lira civarlarındaysa alınabilir. Ama onun çok çok üzerindeyse düşünmek gerekiyor. Pirana marka yine araç için kullanabilen bir tutucu var. Şöyle göstereyim. Max 8.8 santim iç genişlik demiş. 360 derece dönebilir demiş. Güvenli kullanım vesaire demiş. Şöyle telefonu komple kaplayacak şekilde. Bunu da hiç açmadım. Denemedim. Bunu da denemek lazım. Bu da güzel bir şeye benziyor. Evet. Bu da yine teferruatlı. Şöyle araç için klipsi var. Bu da hareket ettirip sıkılması için cihaz bu. Evet, bu bayağı güzelmiş. Daha önce benzerlerini görmüştüm fakat çok pahalıydı. Şöyle gelecek sanırsam. Evet. Bayağı güzel bir cihaz. Öne doğru salıyor mu ona bakalım. Salıyor. Fakat biraz telefon küçük olduğu için olabilir. Ya da çok baskı yapmadığı için. Sıkılıyor mu bunlar bilmiyorum.
Ağırlığıyla.
Ağırlığıyla alakalı sanırsam. iPhone 7 var elimde. Belki iPhone 7 ile alakalı olabilir. Fakat bu da güzel. Çünkü şunların tutması lazım. Aralarında boşluk var. Şöyle görebildiğiniz. Şunların aralarını tutması lazım ki ağır bir şeyin de yük basması lazım. Yine bu da güzel, bence alınabilir bu da. Fiyat hala uygunsa. Şu an dediğim gibi fiyatı ne kadar oldu bunu da bilmiyorum. Bunu da yazmıyor. Fakat 40-50 lira civarlarındadır bu ürünlerin çoğu. Sabitlemek için aparatımız. Nasıl takılıyor ki bu? Şöyle herhalde. Kullanmadığım ürünleri benden de alım yapabilirsiniz. Özeller yazabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarından. Ben genelde ürünlerin videosunu çektikten sonra satışını yapıyorum. Aynı zamanda hoşunuza giden ürün olursa yazabilirsiniz. Daha sonrasında kullanmıyorsam zaten direkt gönderim sağlarım. Ben videosunu çektikten sonra bu ürünlerin hepsini kaldırıyorum. Bir yer kullanmıyorum.
Belki işte 10 üründen bir ürünü kullanmaya devam ediyorum ama kullandığım ürünü de zaten satmam. Yine kullanım kılavuzu. Bu da diğerinin aynısı bir cihaz fakat bunu biraz daha ağır duruyor. Yine bu da altı metal gibi veya çok ağır bir yapıya sahip şu alt kısmı. Yine her türlü telefon, tablet, notebook olarak görünüyor. Şöyle boyu uzuyor fakat bir ağırlık çöktüğünde en kötü şu boya tekrar düşer. Bu da yine verimli bir ürün. Güzel. Telefon, notebook, tablet için gayet güzel bir ürün. Son bir ürünümüz kaldı. Son iki ürünümüz kaldı hatta. Zaten çoğu benzer ürünler. Bir tane numaratörlü bir ürünümüz var. Bu da yine açılmamış. Fiyatını bunu da hatırlamıyorum. Fakat illaki inceleyen arkadaşlar olmuştur. Şu tarzda göstereyim. Park numaratörü şöyle. Göğüslük kısmı ile alakalı sanırsam bu da. Numaratörleri yani numaraları aşağıda. Stickerlar da var. Bu da şöyle kilitleniyor. Numaratör kısmında. Şurası telefonumuzda yine burada. Bence gayet bu bayağı sağlam sert bir cihaz. Malzeme kalitesi olarak yani çok rahat bir şekilde her şeyi taşıyabilecek gibi duruyor. Boyutları büyük ihtimal sadece telefon için uyumludur. Yan dönüyor mu ona da bakalım. Evet, yanda dönüyor. Bence gönül rahatlığıyla bu da kullanılabilir. 360 derece dönüşü var çünkü. Fakat sadece işte plastik malzeme kalitesi olarak bunun da yine fiyatı uygunsa bu da alınabilir ürünler arasında. En azından park numaratörü de var. Onu da almaktan kurtulmuş olursunuz fiyatı uygunsa. Son bir ürün kaldı. Şu şekilde gösterebilirim. Portatif, yine tablet, telefon vesaireler için şöyle göstereyim. Galaxy Tab demiş burada direkt. iPad pozisyonlarını göstermiş ve boyutu yazıyor. 90 gramlık küçük portatif bir ürün yine. Şu şekilde.
Şu şekilde tableti koyulabilir. Edicim, tableti verebilir misin?
Şey oynuyor.
Oynayabilirsin. Şu şekilde gösterebilirim. Bence gayet iyi. Laptop için de iyi. Alıyorsa. Düşürdüm. Yani şurası bir tık daha derin veya bir plastik konulabilirmiş. Yetersiz bir kalitesi var şurada. Fakat bu 40-50 liralık bir ürün. Şöyle ayarlanabiliyor. Şöyle göstereyim. Alabilirsin tabletini Ediz.
Almayacağım.
Yani şu şöyle sonuna kadar ayarlanabiliyor farklı açılarda. Şöyle. Yani bu da fena değil. Fiyatına göre bu da güzel bir ürün. 40-50 lira civarında. Yine bir telefon tutucumuz. Evet, birçok telefon tutacağı, notebook, tablet tutacağı inceledik. Aralarından sevdiğiniz olursa yazabilirsiniz satın almak için. Veya yorumlarda incelememi istediğiniz ürün olursa benzer ürünler inceleyebilirim. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim.